Ben bu sene bir, bir insanla tanıştım. Ben onunla tanıştıktan sonra bende şu kanaat hasıl oldu ki yeryüzünde ben Allah'ın dinine de yardım edemiyorum diyen herkes yalancıdır. Hiçbir özrü, hiçbir bahanesi yoktur. on dört on altı yaşında bir kız çocuğumuz, Meryem kardeşimiz, Avrupa'da vücudunun yüzde doksanı çalışmıyor, yatalak bir şekilde yatıyor, üzerinde bile oturamıyor. Yani üzerinde oturması mümkün değil. Yemek yemiyor, işte midesinden beslenmesi gerekiyor. Annesi kendisini Türkiye'de doktora getirmiş. Doktor bu fazla bile yaşamış demiş. Yani hani bu Türkiye'de düşünün, tıp henüz böylelerinin yaşamasına imkan tanımıyor Türkiye'de. Avrupa'da imkanlar var. Böyle bir kardeşimiz <coughs> dünyanın bir ucundan buraya gelmiş. Hocam ben ne yapabilirim? Sizin davetinize nasıl yardımcı olabilirim? Ben dil biliyorum, sürekli evdeyim, interneti kullanabiliyorum. Benim yapabileceğim şeyler var mı demiş. Ve şu anda da bizim davetimize en büyük katkıyı yapan bana göre odur. Yani bana sorulursa, çünkü elindeki o kadar imkanla bu kadar büyük iş yapabilen insan en büyüğünü yapıyor demektir. Ben onu gördükten sonra anladım ki insanların çoğu yalan söylüyorlar. İşi bahane edenler, çocuklarını bahane edenler, evlerini bahane edenler, hastalıklarını bahane edenler, bunların çoğu yalan söylüyorlar. Her insanın bu dine mutlaka yardım edeceği, yardım edeceği bir şey vardır. Dedim ki bu kardeşimize, ben tercüme yapayım hocam dedi, videoları zaten yapıyorum. Ama bir program yaparsanız ben yani gece gündüz bu işe çalışırım dedi. Ben dedim hani senin belki elindeki programlar yetersiz olabilir. E, profesyonel olmayabilir. Biz sana profesyonel programlar alalım dedim. Hani az çok bildiğimiz için bu işi sana onları verelim, onlarla davetin yayılmasını sağla dedim. Yok yok hocam hiç olur mu dedi ya, ben para biriktiriyorum zaten, ben alırım dedi. Böyle de iffetli bir insan. Yani hem Allah'ın dinine yardım edecek, hem de yardım ederken senden bir yardım da istemeyecek. İmkanları da ben oluştururum. Siz sadece bana vazifemi söyleyin diyecek. Yani bence kardeşlerim, yıllarca Müslümanların arasına gelip giden, kendisine bir şey söylenmediği zaman kıpırdamayan insanlar bu anlattığım kıssaya bakıp, yani kalp kalmışsa diri oturup ağlasınlar. Kalp kalmamışsa da utansınlar. Yani varsa birazcık kalp kalmışsa bence oturup hüngür hüngür hallerine ağlasınlar. Allah'ım desinler, beni de bu bacımızın yüzde biri kadar bana İslam'a yardım etme hassasiyeti ver desinler. Yok eğer bu yoksa, kalp ölmüşse zaten, onlar Allah'tan yüz çevirdiği için Allah da onlardan yüz çevirmişse en azından şöyle iki dakika başlarını önlerine eğip utansınlar. Çünkü herkesin bu dine yapabileceği bir yardım vardır. Yeter ki insanlar bahane bulup kendilerini kandırmasınlar.